Merhaba arkadaşlar. Biraz sonra altı çarpı altı Rubik küp üçgen piramit. Diğer adıyla prizma. Yani şu şekilde gördüğümüz üçgen piramit, piramit prizmayı yapmaya çalışacağız. Başlıyoruz. B, D ters, L W iki, D, R, D ters, R W iki, U, R ters, U ters, L W iki, R W iki, D, B ters, F, L ters, E W iki, E merkez arkadaşlar. E iki yaptık. L, U, L ters, dört W iki, dört D W iki, yani alttan dörde kadar bir, iki, üç, dört, dört W iki, L, U ters, L ters, D W iki, L, B, R iki, U iki, L, buradaki L küçük L arkadaşlar. U ters, yani küçük U ters, küçük L ters, küçük U, üçüncü L, üçüncü L, U W ters, küçük U W ters bu arada. Üçüncü L ters. Biraz zor oluyor. Yavaş yapmaya çalışıyoruz. U W, küçük U W, küçük R ters, üçüncü R ters, üç R ters, E W ters, üç, üçüncü R, küçük R, E W, E W merkez, küçük R ters, D W, küçük D W, küçük R, D W ters, küçük D W ters, Küçük U ters. üç R ters. üç R, üçüncü R yani. Küçük U. üç R. U W ters, küçük U W ters. Küçük R T ters. Küçük R ters. U W, küçük U W. R, küçük R. U iki, büyük U iki. R iki, B ters, F ters. Son hareket. Şimdi prizmamızı oluşturmuş olduk. Arka yüzünde de bu şekilde görüntü.